Cocina con mi cha, con mi cha cha, con mi cha cha cha. Cocina con mi cha, con mi cha cha, con mi cha cha cha.
Heat it up now.
Ekber, Allahu Ekber.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam.
Hocam kuş gribine karşıyım yani, affedersiniz.
O zaman bana ne bakayım selam verin lan?
Maşallah hocam, tarzınızı beğendim. Yarı sporcusunuz, yarı hocasınız.
Evladım sen niye geldin buraya? Ne güzel ezan okunuyor.
Hocam tam ben de size onu anlatacaktım ya. Benim içimde bir sıkıntı var, bir bilseniz bir anlatayım dedim.
Evladım sen cenab mı gezeceksin? Münafık mısın ya?
Haşa hocam, bizde öyle yanlış olmaz. Daha az önce abdest alıp da geldim. Ben cenabet olsam niye abdest alayım? Çarpılırım, korkarım yani ben.
Evladım şimdi sen git evvela. Eve git. Abdestini al, namazını kıl, her şeyini yap. Ancak öyle yanıma gelirsin, tamam mı?
Ya hocam canım sıkılıyor. Derdime bir derman bul sen ya.
Evladım sen kaç yaşındasın?
Vallahi her sene değişiyor hocam. Daha
Evladım canın sıkılıyorsa git zamanını değerlendir. Evvela git balık tut.
Güzel hocam, ben bunu Twitter'da paylaşayım.
Tweet ne lan?
Hocam sosyal takipçi yazdı yani. Sizi de takip ederler.
Beni kim takip ediyor oğlum? Orada kafa var.
Ah! Tel bozukmuş ya. Şu saati de şuraya koyalım.
Cocina con mi cha, con mi cha cha, con mi cha cha cha. Cocina con mi cha, con mi cha cha, con mi cha cha cha.
Heat it up now.
Cha cha. Cha cha. Cha cha. Cha cha.
Río tumbadora y bongo, sabroso, pura mi mulata, es lo que tiene mis río tumbadora y bongo, sabroso, pura mi mulata, es lo que tiene mis
Geldi lan. Lan 6 kere 6 36. Bana da geldi terliğin altı. Saat geç olmadan hocanın yanına gideyim. Yeni bir fikir vardır belki.
Cocina con mi cha, con mi cha cha, con mi cha cha cha. Cocina con mi cha, con mi cha cha, con mi cha cha cha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selamünaleyküm hocam.
Oğlum senin yüzünden bir evden okuyamayayım ya. Milletin dayak edeceğim anasını satayım ya.
Kapatalım. Hocam şekil yapmışsınız. Dengeli fite şapka.
Sadede gel.
Hocam ben de tam size onu diyecektim. Siz bana balık tutun dediniz ama ben balık tutamadım ya artık. Daha çok sıkılıyorum yani.
O zaman avlan oğlum.
Nasıl yani hocam avlanayım?
Oğlum nereden bileyim, git. Geyik avla, ava giderken avlan bir şeyler yap. Komşuya gel.
Güzel fikir. Ben hemen avlanayım.